Merhaba, hoş geldiniz. Antik dünyada Pers İmparatorluğu büyük, güçlü ve zengin imparatorluklardan birisiydi. Persepolis ise bu dönemin en görkemli şehirlerindendi. Pers İmparatorluğu'nun zenginliğini, gücünü ve görkemini yansıtması bakımından eşsizdi. Bu videoda Persepolis antik şehrinden sizlere bahsedeceğim. İyi seyirler. Persepolis günümüzde İran'da Şiraz kentinin yaklaşık altmış kilometre kuzeydoğusunda yer alır. Eski adıyla Parsa olarak bilinir. Persepolis, Yunanca Perslerin şehri anlamına gelir. Şehir, milattan önce altıncı yüzyılın sonlarında Büyük Kral birinci Darius tarafından inşa ettirilmeye başlandı. Darius'un ardından gelen Pers kralları tarafından genişletildi. Persepolis aslında sıradan bir antik kent değildi. Burası Pers İmparatorluğu'nun idari başkenti değil, tören ve kutlama merkeziydi. Özellikle yeni yıl kutlamaları ve büyük elçi kabul törenleri burada yapılırdı. İmparatorluğa bağlı yirmiden fazla eyaletin temsilcileri vergi ve hediyelerle buraya gelir, kralın huzuruna çıkardı. Persepolis devasa taş teraslar üzerine inşa edilmişti. Apadana Sarayı yetmiş iki sütunlu büyük kabul salonudur. Elçilerin krala hediyeler sunduğu alandır. Tat salonu, yüz sütunlu salon, kralın resmi oturma mekanıdır. Kraliyet mezarlığı, kireç taşı kayalara oyulmuş dev mezar odalarıdır. Dünya tarihinin en detaylı ve anlam yüklü taş kabartmalarından bazıları burada yer alır. Her eyaletten gelen elçiler hediyeleri ve kıyafetleriyle betimlenir. Büyük İskender doğuya doğru yaptığı seferde milattan önce üç yüz otuzda Pers İmparatorluğu'nu fethetti. Persepolis'i ele geçirdikten sonra şehri yağmaladı ve yaktı. Yangının şehir taşları üzerinde bıraktığı iz ve yanık izleri bugün bile görülebiliyor. Persepolis kalıntıları Pers sanatının ve mimarisinin zirvesini temsil eder. Günümüzde Persepolis kazıları devam ediyor ve burası Pers İmparatorluğu hakkında yeni bilgiler öğrenmemize yardımcı oluyor. Persepolis, UNESCO Dünya Miras Listesi'nde yer alır. Bu videoda Pers İmparatorluğu'nun eşsiz bir şehri olan Persepolis hakkında sizlere bilgiler verdim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Ayrıca yeni videolara yakından ulaşmak isterseniz kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.